TÜRKİYE'NİN EN BÜYÜK KİTAP FUARI Kocaeli Kitap Fuarı. Evet, herkes kitap fuarına akın ediyor. Kocaeli halkı okumayı seviyor. Kardeşimle yollara düştük. İşte fuardayız. İlk olarak en sevdiğim yazarlardan biri olan Şermin Yaşar söyleşisine katıldık. Sorular sorduk, çok güzeldi. İlk gün arabamızı kitaplarla doldurup ve ertesi gün yeniden geldik. Kitapları inceledim. Gözüme kestirdiklerimi aldım. Yine yola koyuldum. Ertesi gün yine buradayım. Koşturuyorum sevdiğim yazarlara. Durmak yok, koş! Çok sevdiğim Dilek Cesur'a da kitaplarımızı imzalattık, kucaklaştık. Daha sonra sevgili Hatice Kübra Tomer ile tanıştık, gülüştük. İmzalarımızı aldık. Arada Mehmet Şef'in söyleşisini dinledik. Bizim ufaklık aşçı olacağım diyor, bir şeyler öğrensin. Ertesi gün yine buradayım. Koşturuyorum, vakit kıymetli. En sevdiğim kitapların yazarı psikolog Tuncel Altınköprü ile buluştum. Bana özel vakit ayırdı. Çok sevindim. Babamla dolaşıyoruz. Fuarda teyzemlerle karşılaştık. Kuzenimle kitaplarımızı inceledik. Ertesi gün okul çıkışı yine buradayım. Ama diğer Tahsin Paşa'ya da kitabımı imzalattım. Günlerce kitap alıyorum. Param tükendi tabii. Neyse ki karşıma ikinci el 5-10 liraya kitaplar çıktı da oradan faydalandım. Daha sonra sevgili Sinan Yağmur'u da kitabımı imzalattırdım. O da çok güzel yazısıyla güzel dileklerde bulundu. Bir kere abiyi de kitabımı imzalatmak isterdim ama babam dedi, oğlum bu kuyruk beklenir mi? Bezdi tabii o da kaç gündür. Ben de böyle bir hatıra çekindim. Yine buradayım. Merve Cemal ablamızı da gördük. İki lafın belini kırdık. Hatıra fotoğrafımızı çekindik. Kardeşim her gördüğüm maskotu sarılıyor. Can bir sevgi pıtırcığıdır kendisi. Sonra macera geçidi romanlarımı doldurdum çantama. Gezerken yeni yazarlar keşfettik. İmzalı kitapları kattık. Çocuk arabasıyla koş koş koş. Durmak yok. Başka bir gün akademisyen anneyle buluştuk. Çok sevgi dolu birisi gerçekten. Annem sihirli cümlelerini söyleyince hemen kucak açıyorlar tabii. Sevgi ablamızdan da aldık imzaları. Nurullah Genç hocamızı gördük. Ufaklık boynuna atladı görür görmez. Sevdi galiba. Elini öptük, imzalarımızı aldık. Sonra çok sevdiğim Osman amcama gittik. Heyecanlı romanlarını imzalattık. Hafız Osman Saraç'ın kitaplarını da mutlaka okuyun. Çok seveceksiniz. Dayımın standını da ziyaret ettim. Çok kıymetli kitaplar aldım. Doldurdum kitapları. Ben onları çekiyorum. Onlar beni çekiyor. E tabi fuar sonrası cebimde kalan para. Fuarın son günü veda ettik. Bu sene senden çok faydalandım. Darısı seneye. Hoşça kal. Eve gelince kitapları dizdim, kokladım. Mis! Acıktım, yemek istedim. Annem yemeği getirdi. Bu ayı kuru ekmekle geçireceksin dedi. Ne yapalım? Kabul ettik. Biraz da kitaplarla doyacağız.